Bismillahirrahmanirrahim. Çok vaktinizi almayacağım. Sadece önemli şeyleri diyeceğim. Soracak şeyler petek din çözü Öyle ki siz pek ediyorsanız petek din iyi bir kadın değil. Aslında insan değil. Bir yalancı, bir riyakar, bir hatakar. Ve hatalarından ne ders almıyor ve işlerine devam ediyor. Bu nasıl bir rezalet? Bu nasıl bir hayasızlık? asla bir daha bu sanatçının yapyan şeylerine işlerine, sözlerine güvenmeyin, inanmayın kabul etmeyin iddia ediyor Allahlı bir kadın evinde Kur'an var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in muhru var dua kitapları manaviyatlı şeylerini var ama aslında kendin bir bak sen o haklı mısın ki Allah sana baksın kötü şeyleri yapıyorsun. Kötü klipler çekiyorsun. bitini giyiyorsun. Erkekleri hevesli ediyorsun. Umre gidiyorsun. Farz ediyorsun. Allah sana bakacak mı? Allah seni kabul edecek mi? Yeter bu kadar rezalet. Yeter bu kadar hayasızlık. Ne zaman içeriye? Ne kadar? Can Tanrı'ya ki sıktın. Evlenmekten pişman ettim, Avreyni aldın. Onunla oynadım, Yetmedi mi? Başka birini de sıkmak istiyor musun? Duymadın mı bu işlerinden? Bu hatalarına son ver. Pişman olmadın mı bu işlerden? Acaba hayatında yapan iyi bir şeyin var mı? İyi bir şey bir kişiye yaptın mı? Sen sadece kötü şeylerin peşindesin. En kötü niyetlerin vardı. Bunlardan vazgeçil çünkü biliyorum ki benim sorularıma hiçbir cevabım yok. Suay Howard mi başlıyor öyle. Sonra bu filmi bir izle. <laughs> <laughs> Onda güzel bir parti yapıyorlar. Gidecek misiniz oraya? Evet. Birazdan. <laughs> Muhabirimize veda eden Petek Çöz'ün annesi Suay Hanım içeri giriyor ve genç sevgilisiyle eğlenceye kaldığı yerden devam ediyordu. sevgisini kazanmış ünlü bir şarkıcının annesine böyle ulu orta yerlerde genç bir adamla böylesine samimi pozlar vermesini hiç yakıştıramadık doğrusu. Hayli samimi bir şekilde dans eden iki sevgili bununla yetinmiyor ve herkesin gözü önünde hiç çekinmeden öpüşüyorlardı. Gün gibi, titreyi, titreyi, mi? İşin daha ilginci ise her ikisinin de görüntülendiğinden haberdar olmasıydı. Fetektin çözün annesi ve genç sevgilisi zaman zaman kameraya bakıyor ve görüntülendiklerinden emin olmak istiyordu. Ee, Allah da senin Seyrettiğiniz men bezen annesi nasıl bir heves bir kadın. Kadını ki erkekleri çok seviyor. Ola öyle keyif ediyor. O zaman ki anne böyle olsun kızdan ne beklemeniz var? Her şey dinç olsan ailesinde bulabilirsiniz. Ağrı etmiyor musunuz? Hayal etmiyor musunuz? Çok haramzadesiniz. Hem sen ve hem annem. Gördünüz mü? Nasıl haya yapmayı bir genç bir erkekle el ele herkesin gözünün önüne öpüşüyorlar, dans ediyorlar. Bundan fazla ne olabilir ki? İkiniz de hafifsiniz, hastasınız. Annen çok şeytana benziyor. Aslında kendisi bir şeytan ve sen de şeytanın kızısın. Belli değil. Şu ana kadar annen kaç kişi ilişkisi varmıştı. Bu soru var ortada. Sen ve kardeşin Necdet hakikaten merhum babanızdan mısınız? Ya başka erkeklerden? Cevap ver ara bozucu. Ne? Aciz kaldın mı? Abdullah Bey, size ve başka erkeklere not veriyorum. Petek'in çok sakat bir aklı var. Ködüz bir kadın. Kendini hatara atma, risk etme. Eğer bu işi yapsam, can tecrübe eden belaları ve ihanetleri tecrübe edeceksin. Acı çekeceksin. Gelecek işine doğru seç. Pişman olacaksın. Basiratlı evlen. Etekin söz hakikatsız bir kadın. Bir gün vardır, bir gün yoktur. Bu filmi izleyeceksiniz. Can tanrıların itirafları. Bakın ilk anne, ondan sonra kız. Tanrıyar itiraflarına devam ediyor. Petek Dinçöz, annesi ve Can Tanrıyar arasındaki sorun ne? Tarihsiz bir dram var burada. E, fakat bunu bilen üç kişi var. Biri ben, biri Petek, biri de annesi. Biz Petek'le 12 sene önce, tanışmadan önce Türkçe bir çalan bir yerdeydik. Garson geldi yanıma. Ya dedi bir kız var, sizi tanıyor musunuz? İşte bir arkadaşı varmış, sizi çok beğeniyor Seni tanışmak istiyor, tanışmak istiyor sen. Az müsaade istedi, gittim. Bir standta duruyorlardı iki, iki kız o kadar olarak. Ee, i̇şte bir, tanıdığım bir kız... İşte canlı var filan, ya benim işte arkadaşım seni çok beğeniyor, senle işte çıkmak istiyor, şudur budur... ...şey yaptı, dedim ki, ya bu şimdi burada konuşulacak şey değil... İşte dedi ki, ya ben o zaman numaramı vereyim size, beni arayın, çıkalım dedi. Bir keçet, peçeteye... Numarasını hemen yazdı. O kadar aceleniz vardı ki isim de yazmıyor yani. Bir numara yazıldı. Aldım hemen ceketi iç cebine koydum. Hemen masaya geri döndüm. O peçetenin sırrı neydi? Cebimde kaldı benim o peçete. Ama hiç aramadım. Bir e, bir hafta sonra biz Petek'te tanıştık işte. Bu ilginç tesadüfün devamında neler yaşandı? Bir buçuk sene sonra frendi. Bir de eve yerleşmeye karar verdik birlikte. Benim bütün ırzı başında durdu o da. Tabii orada kız resimleri falan çıkıyordu. Hepsi tek tek alınıp <gülüyor> yırtıldı. <gülüyor> bir takım notlar çıkıyordu. Hepsi tek tek yırtıldı derken. Ben o peçeteye doğru atmışım. <laughs> en dramatik durum o, o anda başımıza geldi. Ee, baktı bu ne dedi. Dedim ki ya bir gece dedi bir kız benden hoşlanıyormuş çıkmak istedi filan. Ama dedim aramadım hiç öyle baktı numaraya baktı. Hani bazen bakar da inanmak istemezsiniz ya. Telefonunu aldı. Numarayı yazdı. Ne yapıyorsun? Arayacak mısın plan dedim. Dur bir dakika dedi. Yazdı. Bir yazdı. Numarayı yazınca sim çıkıyor ya şeydeki varsa lehlerinizde. Pat diye annem diye Gördünüz mü? ilk suay ama ilişkisi vardı. Ondan sonra kızım Yani kız ve ne bir erkekle. Ben can tanrıları buradan selamlar diyorum ve tebrik diyorum. Çünkü kendisini şeytanlardan kurtarmış. Can abi, sen çok güzel bu ihanetlere, yalanları, riyakarlıkları tahammül ettin. Ondan sonra hakikati bu adamdan istiyoruz. Bu adam çünkü hakikati biliyor de, işinden kavul de. Tetek Hanım, sen yani bu kadar zivalı aciz olmuşsun ki zorun şoförüne yetiyor. Şoför Bey, Söyle, her şeyi ki biliyorsun söyle. Söyle bu kadın nasıl Cantan Tanrı'nın peşinde konuşuyordu? Niye diyordu? Rezil olun Petek Hanım, rezil. Şunu söylemek istiyorum. Burada daha sonra öğrendiklerim, özellikle şoförler, şoföründen, şoför, şoföründen öğrendiğim, gıyabında yapılan konuşmalar beni inanılmaz üzdü ya. İnanılmaz üzdü. Yarın öbür gün o, ben şoför anlattıklarını anlatamıyorum. Yani o şoför konuşursa rezil rüsva olurlar. Ya. Ben çocuğu dinlediğimde ben kendime resmen bir proje, projemen ya. Ya şoför abartıyorsa, yalan söylüyorsa? Abartmadığını iki gün sonra anladım zaten. Ben şoförün anlattıklarını Petek'te paylaştım o zaman görüşüyorduk. Ne dedi? Doğru Şoförü mu söylemeden. Şoförü söylemeden. Ama zaten abi sakın söyleme tek şahit benim. Çünkü arabayı ben kullanıyorum. Arabada başka kimse yok demişti. Seni asla söylemeyeceğim dedim. Söyledim. Birazcık çıtlattım. Böyle böyle şeyler konuş hep yapılmış benim hakkımda diye. İki gün sonra şoför aradı. Kovmuşlar. Ben yine de son notumu Abdullah Bey'e veriyorum. Çok dikkat et. Çok bu kadın öyle ki sen sanıyorsun. Kadın değil. Çok dikkat et. Ve Başka şeyim de yok demeye yalnız onun ki bana vakit verdiniz ve bu videonu izlediğiniz Çok teşekkür ediyorum. Can Tanrıyar'dan da çok çok Allah'tan güç istiyorum ona. İnşallah ki her yerde olsa yaşasın. Sonunda Şafak Hanım'ın mezarına git ve yine bir kalbinden ondan hafı istedim. Ben buradan sana dua ediyorum. Allah seni korusun her şeyden, her bir veladan, hepsinize ve şeytanla elinden kurtarsın. Kendine yeni bir hayat başla. Buradan en azı tebrik diyorum. Bu çirkin şey hayatından attın dışarı. Çok önemli şey yaptın. Kendini kurtardın. Ama sen yeniden başlayabiliyorsun. Yine de aşkın peşinde ol. Birini bulacaksın. O seni sevecek ve sen onu söyleyeceksin. Buradan da yine de herkesten teşekkür ediyorum. Ben zannediyorum en güzel cevabı ki ben, siz Can Bey ve başka hayranlarımız ve herkes tahrikatın peşinde Betek Hanım'a verebilecek sizin en güzel şarkınız sevenlerin bu şarkısı ben kendim şahsen çok bu şarkıyı beğendim çok size tebrik diyorum çok güzel bir şarkı ve çok güzel yalançıların ve olayı ki hayatı terk ettiler çok güzel cevaplar veriyor İnşallah her yerde olsanız yaşasanız yine de bekliyorum çok beğendim albumunuzu yine de istiyorum çok teşekkür ediyorum herkese hoşçakalın Ne çok acımasız ben ağlarken o gamsız aslında değil haksız son verdi Sevsen nasıl giderdi Bir gün anlar bu derdi Kader örmüş ağları Koparmış tüm bağları Can yakan tavırları Çıldırtıyor insanı Bu sevenlerin şarkısı bu.